Efendim. Ne oldu?
Hayır. Korktum, başıma geldi. İksir golemi var.
Sıkıntı yok. O Crash öyle oynuyordu. Merhabalar. Şimdi yüksekten çıkıp yapmaya çalışacağım. Zaten denedim.
Ölsen. Uy, sandık.
Ay.
Ya. Tamam, ben bu atımı bitirdim ki çok hızlı döndürttüm evrimi.
Yapma. Video çekiyoruz. Aa. Şimdi buradan ölmeydi.
Çoğunam yağmur.
Wow. Evet öldüm. Yeniden doğ. Burada doğmak.
Biz sana daha eğleneceğiz.
Şimdi
Güzel güzel oyunlar oynayacağız.
bu olarak öleceğim ikinciye. Ne? Önüme bakma.
Prens dön artık prens.
Öf. Wow. Hep böyle gidiyoruz. Bekliyoruz.
Ama hemen kaybedersen eğlencesi olmaz ki, ama biraz diren ya. Çok iyi oynuyorum. Herkesi tek de yeniyorum baksana.
Bu da kısa sürecek gibime geliyor.
Adamın kulesine bak nasıl eriyor, bak bak. Nasıl eriyor kule bak.
Bekle. Öf. Birazdan ölürüz. İkinci görevi de tamamlıyoruz.
Ama hemen hemen kaybedersen eğlencesi olmaz ki.
Evet yuppi.
Baksana adamı nasıl 3 taç çektim hemen.
Öf. Aa! İskeletten mi ölüyorum şimdi? Aa! Bekle. Sen ne? Ya.
Öleceğim ben onları orada.
Kemik.
Ruhu
Ah! Sen ne cüretle köpeğe saldırıyorsun?
yaktım seni.
Aa, Creeper.
Melodi. Melodi şampiyon çıkar mı sence? Heh?
Çıkar da.
İnşallah. Dua et.
Köpek.
Çıkmadı ya.
Kendime köpek bulmam lazım.
Ne yapacağım Melodi köpeği?
Evet, şimdi zombilerden öleceğiz. Öldük. <laughs> Kemik. Bir dakika. Evet, gündüz yaptık. Yardım edin. Aa.
Ama nasıl sevmişsin be. Bu benim peşimi bırakmayacak değil mi? Neyse öleyim.
Vurdu ya.
Ben seni öldüreceğim.
Bu hayat.
Ya. Oh. Nam nam yiyeceğim.
Bir ilaç mı?
Zehirlendim.
9 seviye elektron ya.
Aferin bana, zehirlendim. <laughs> Ay, bu kadar mıydı zehirlenme?
Kara bulutları.
Hop hop. Şimdi mağaraya ineceğim.
Günaydın. Orası benim öldüğüm yer.
Uy.
Solmaz yağmur.
Yeniden bir görev tamamladık.
Dur
Uhu, uhu. Kıralım hadi. İnsanlara çiçek vermek güzeldir.
Dostlar yarası.
Değil mi? Ay.
Elektrojinin yetişmesi lazım yoksa biterim ben.
Hayatım.
Açık çık bana.
Bu sefer sudan ölmeyeceğim.
Golem eritin oğlum. Yalancıktan golem. O golemler orada çok vuracak.
Hayat mantar. Yam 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 yam. Bak. Gel bana. Yiyeceğim seni. Yiyemiyorum.
Hadi state bas.
Mantar. Mantarım nereye gitti benim ha?
Full'e vurdu. Adamsın be.
İnsanlara çiçek vermek.
Bu hayat gülünce çok güzel. Karkara bulutları. 13 seviye fıçıla ya.
Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutlar.
Melih telif hakkı var, şarkı söyleme.
Uhu. O ne?
Adam videonu engelleyebilir.
Ne?
Kanalını kapatılabilir.
Niye?
Şarkı söylüyorsun ya videoda.
Niye? Söyleyemez miyim?
Telif hakkı. Markada gösteremezsin hiç.
Ne?
Hayır. Aa, kaçırdı. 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 Adam paketi kaçırdı.
Hı. Adama aferin.
Gir gir. Oğlum niye aferin lan adama?
Niye?
İyi işte. Adam yaptı iyi. Benim için iyi. Adam için kötü.
İşte adama aferin senin işini kolaylaştırıyor. O yüzden aferin diyor. Ya şu yeni çok güzel. Tavuk. Bakayım. Neyse. Açlıktan ölmeyeceğiz ya.
Ama hemen kaybederseniz eğlencesi olmaz ki ama ya.
Ya.
Bir zamanlar sevdiğin aşk.
Şimdi tekrardan canım doluyken bir tane daha arıyorum. Ondan yüksekten öleceğim.
Tatlı nameler mevsim oldum. Hiç yüzünden darılmak.
Bir de kuş çıkıyormuş karşımıza.
Gittikle mutluluğum.
Ekemiyorum da.
Sessizim çok. Merhaba, benim ayağım taşı. Melodi.
Heh.
Taşı.
Ne?
Benim ayağım taşı.
Neyini taşı?
Yok, ayağım taşımıyor.
Taşımaz.
Biliyorum. O yüzden ayağımı bırakacağım.
Ya. Nyam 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 nyam. Karakterimi sormasaydım.
Domuzlu çuk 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 çuklar oynuyoruz.
Aa. Su çok güzel de boğulmuşlar var. Hoşuma gitmiyor arkadaşlar.
Hayır ya. İki atıyor.
Ya ya ya. Çünkü boğularak öldük sonuçta.
Ya ya. Atma artık.
O yüksekten ölme sayılmazdı çünkü. Ay.
Ama pek kule vurmaz inşallah ya. Bir.
Çünkü o... Ya.
Ben Oray Bey değilim. Oray Bey'in kardeşi Koray Bey.
Ya.
Tek atıyorum.
Ne yapıyorsun tavuk?
Ben Oray Bey değilim.
Git. Ben de niye peşimden geldin?
Hayır. Altına sıçtık.
Benim de buğday vardı. Tohum pardon.
Sıç.
Şimdi öleceğiz.
Sıçtık.
Ah. Gel buraya. Ha, seni öldüreceğim. Ah. Hayat gülü. Aman dilime dolandı. Pardon.
Aşkım çok pardon.
Bakıyoruz. Çap. Yukarı çıkmam lazım. Bambu. Acıkmışım. Kurt var eyvallah. Bekle, ona et vereceğim. Ey köpüş. Ey. Ey köpüş. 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 Al. Doğru ya. Kemikle besleniyordu. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi ben oraya bir tane çukur açacağım. <gasps> Pardon pardon pardon. Çok pardon ama bunu yapmak zorundayım.
Aşkım çok pardon. Bomba düştü.
<laughs> Hiç böyle bir şey yazmaktım. Bilerek yapmadım. Pardon.
Çok antikat diyorlar.
Evet. Neyse koyunu.
Golden Night.
Ya.
Elif, sen konuşacak mısın videoda?
Konuşuyorum yani zaten.
Ya ben oynayayım.
Hayır. <laughs>
Onu yükleme bence. Arkadan çok ses geldi.
Sıkıntı yok ya.
Yükleme onu, yükleme.
Yükleyeceğim. <laughs>
Yükleme.
Bulutlar çok güzel.
Abonelikten çıkarım.
Güneş çok güzel.
Abonelikten çıkacağım.
<coughs> İyi tamam, yüklemeyeceğim. Bak burada şimdi boğularak öleceğim. Tam şuraya gireceğim. Çok mükemmel bir şekilde giriyoruz. Sonra çıkmaya çalışacağım. Hayır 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 hayır. Böyle bir şey yapmamalıydım. Ah. Burada creeper patlamıştı. Şimdi nefessizlikten alacağım. Bak bak. Uzun sürecek. Aa, kemik var burada. İyi. Köpek. Ya. Bineceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sana bineceğim. Haha. Hayır hayır, atma beni üstüne. Atma. Bineceğim. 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 Ya. Ah. Bak şimdi ne yapacağım. Ay doğru ya, oraya. Nerede o düğme? Bir dakika. Okey. Seni arayacağım.
Ya. Tamam. Öleceğim değil mi? Of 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 of. Vay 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 vay. Ben artık boğulmuş tarafından ölmeyi düşünüyorum, biliyor musun? Hızlıca koşalım. Boğulmuşlar. Al beni öldür. Oh. O vuruyor musun ya? Oğlum nasıl vuruyorsun öyle? Zıpkının da yok. Deniz kabuğunu alacağım. Hayır. Hadi bay bay.